Ömer, hadi oğlum yediysen kalk gidelim de şu kızı alalım. Müdür hanım gelmiştir.
Tamam müdürüm.
Emel çok iyi bir okula gidiyormuş. Asiye ile konuştuk biraz. Yaşadıklarınızı anlattı. Üç kardeş birbirinize çok bağlıymışsınız.
Aynen öyle, çok bağlıyızdır. Kardeşime de çok iyi bakıyoruz aslında.
Orhan Bey, belli ki sizin de eliniz hep bu çocukların üzerinde. Ben bir yanlış anlaşılma olduğuna inanıyorum. Tek tereddütüm e, o yengesiydi galiba, o hanımefendi.
Evet, benim karım.
Onunla iletişimini kesmesi Emel'in yararına olur.
Yani aslında kötü bir insan değildir yengesi ama işte bir yanlış bir şeyler olmuş. Siz merak etmeyin, biz dikkat edeceğiz bundan sonra.
Şansınıza resmi işlemleri başlatmamıştık. Size güveniyorum. Emel'i alıp gidebilirsiniz. Okulundan geri kalmasın. Emel'cim görüşürüz.
Yok, yok görüşmeyelim.
Kız öyle denir mi hiç?
Abi biz bir daha ayrılmayalım diye yaptım.
Anladım Emel'cim. Sorun değil, çocuk o.
Her şey için çok teşekkürler.
Hadi ablacığım gel.
Ben onlara göz kulak olacağım. Çok teşekkür ederiz.
Güveniyorum size.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.